Cardiff'ten merhabalar. Bugün Galler'in başkenti Cardiff'teyiz. Birazdan turumuza başlayacağız. Ama tura başlamadan önce sizlere böyle ufak bir özet geçmek istiyoruz bugünkü turumuzla ilgili. Çünkü bu özetin de sizlerin Cardiff seyahati için çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Cardiff seyahatinizi 3'e ayırarak planlayabilirsiniz. Birinci bölge Cardiff Kalesi ve çevresi. Bu bölgede neler göreceksiniz? İşte Cardiff Kalesi, Bute Park, Principality Stadium, Cardiff Central Market, hareketli alışveriş caddeleri, Cardiff City Hall, Ulusal Müze gibi aslında birçok atraksiyon var ve birbirine çok yakın mevkilerde. Bu bölgeyi tamamladıktan sonra gideceğiniz yer Cardiff Bay olacak. Cardiff Bay ile ilgili detayları günün ilerleyen saatlerinde oraya gittiğimizde aktarırız. Sonrasında bu Cardiff'in merkezini tamamladıktan sonra da Cardiff'in dışında göreceğiniz birkaç yer var. Birincisi San Fagans. San Fagans Açık Hava Müzesi mutlaka Cardiff'e geldiğinizde görülmesi gereken yerlerden birisi. Bir diğeri ise Carfili Kalesi. Carfili Kalesi ve genel olarak Carfili Kasabası. Bu bölgeleri tamamladığınızda şunu çok net söyleyebiliriz. Dört dörtlük bir Cardiff turu yapmış olacaksınız. Biz hazırız. Eğer siz de hazırsanız Maps and Bags Cardiff bölümü başlıyor. Evet, turumuza Cardiff Kalesi ve çevresiyle başlıyoruz. Haliyle ilk durağımız da Cardiff Kalesi. Cardiff'te görülecek ilk yer tabii ki Cardiff Kalesi. Bu arkamda görmüş olduğunuz kale oldukça tarihi bir kale. Çevresindeki surların yapımı milattan sonraki ilk yıllara, yani Romalılar dönemine dayandığı biliniyor. Kalenin çevresindeki bu parka giriş ücretsiz. Buradan kaleyi dışarıdan görebiliyorsunuz. Ama iç kısımlarına da girmek isterseniz 14,5 poundluk bir bilet almanız gerekiyor.
Hazır kalenin üzerinde Galler bayrağını görmüşken biraz bayrağın detaylarından da bahsedelim. Galler bayrağının zemini yeşil ve beyaz renkli yatay iki şeritten oluşmakta. Bu iki renk 15. yüzyılda İngiltere'yi yönetmiş Tudor ailesinin geleneksel renkleridir. Bayrakta en çok dikkat çeken şey ise aynı zamanda Galler'in de en önemli sembollerinden biri olan kırmızı ejderha figürü. Bu ejderhanın hikayesiyle ilgili sayısız teori olup 4. yüzyılda Romalıların İngiltere'yi işgal ettiği döneme kadar giden bilgilere dair rastladığımızı söyleyebiliriz. Bu ejderhanın geçmişiyle ilgili detaylarla sizi boğmayalım. Ama bu kırmızı ejderha ile sadece bayrakta değil, Galler'in sokaklarında da her yerde denk gelebileceğinizi de belirtmeden geçmeyelim. Cardiff'in en keyifli yerlerinden birindeyiz. Bute Park'tayız. Zaten Cardiff Kalesi'nin hemen yanında yer alıyor bu park. Oldukça büyük bir park. İşte biraz şehri dolaştıktan, hafiften yorulduktan sonra buraya böyle ufak bir atıştırmalık için, inceden bir piknik için gelebilirsiniz. Onun haricinde yürüyüş yapmak için de çok güzel bir park. Cardiff'e geldiğinizde mutlaka listenizde olması gereken yerlerden birisi. Parkın ismi sahibi olduğu madencilik işiyle Cardiff'in önde gelen ailelerinden biri olan ve aynı zamanda 1947'ye kadar Cardiff Kalesi'nin de sahibi olan Bute ailesinden gelmekte. Bir de buraya gelirken bir duvar var. Özellikle kale tarafından geliyorsanız yol boyunca bir duvar göreceksiniz. O duvarın üzerinde bazı hayvan heykelleri var. Zaten duvarın adı Animal Wall olarak geçiyor. Orayı da sakın kaçırmayın. Galler'de rugby deyince hayat duruyor. Rugby'nin kalbinin attığı yer ise Cardiff'te bu arkamda görmüş olduğunuz Principality Stadyumu. Burası 75.000 kapasiteli bir stadyum. 1999 senesinde açıldı. O zamanlar ilk adı Millennium Stadyumuydu. Sonra 2016 senesinde stadın ismi değiştirilerek Principality Stadyumu oldu. Eğer Cardiff'e geldiğiniz gün bir rugby maçına denk gelirseniz mutlaka ne yapın ne edin o maça gitmeye çalışın. Zaten şehrin birçok yerinde o rugby maçının coşkusunu göreceksiniz. Bu arada ilgilenenler için stadın içini rehber turlarla da gezebiliyorsunuz.
Şimdi de Cardiff Ulusal Müzesi'ndeyiz. İçerisinde tablolar, heykeller, seramikler ve diğer birçok eseri barındıran bir sanat ve tarih müzesi diyebiliriz buraya. Selen bunu okuya dursun, gelin biz müzeyi gezmeye devam edelim. Cardiff'e geldiğinizde görmenizi önereceğimiz bir diğer yer ise Cardiff Market. Üstü kapalı ve iki katlı olan bu pazar da bizim Cardiff'teki favori mekanlarımızdan birisi. Bir şey alın veya almayın fark etmez ama gelin burayı da görün. Bu arada buranın pazar günleri kapalı olduğunu da hatırlatalım.
Cardiff'teki ilk bölge turumuzu tamamladık. Kale ve çevresi. Şimdi şehir merkezindeyiz. Cardiff aynı zamanda pasajlarıyla, arcade'leriyle meşhur bir yer. Zaten City of Arcades olarak geçiyor. İçinde kafeler, dükkanlar var. Çok da keyifli yerler. Biz şimdi bir tanesindeyiz. Yolumuza devam etmeden önce burada bir mola veriyoruz.
Günün ikinci yarısında şimdi de Cardiff Bay'deyiz. Aslında buraya şehir merkezine otobüsle gelmeyi düşünüyorduk ama bu Cardiff Kalesi'nin yanındaki parktan buraya gelen tekneler olduğunu gördük ve tekneyle gelmeye karar verdik. İyi ki de tekneyle gelmişiz. Hani otobüse göre bir tık daha pahalı ama kişi başı 5 pound'a böyle güzel 20 dakikalık bir tekne yolculuğuyla buraya Cardiff Bay'e gelebiliyorsunuz. Burada açıkçası sizi böyle çok fazla anonslarla bölmek istemiyoruz. Sadece burada Cardiff Bay'de sizi neler bekliyor kısaca onlardan bahsedelim. Sonrasında sizi bu güzel Cardiff Bay görüntüleriyle baş başa bırakacağız. Öncelikle Cardiff Bay'e geldiğinizde hemen arkamda ileride gördüğünüz bina Millennium Centre. Orayla başlayabilirsiniz. Sonrasında arkamda görmüş olduğunuz Pierhead binası var. Bu da oldukça etkileyici kırmızı renkli bir bina. Devam ettiğinizde hemen yanında Galler Parlamentosu'nu göreceksiniz. İlerisinde bir tane Norveç Kilisesi var. En sonunda ileride şu tarafta böyle kafe, bar, restoranların yer aldığı Mermaid Quay bölgesi var.
Cardiff Bay'de en göze çarpan bina şüphesiz Millennium Merkezi. Burası bir kültür sanat merkezi. Hikayesi de aslında oldukça enteresan. Milenyum'a girişte, yani 2000 yılına girişte Milli Piyango'da, Galler Milli Piyangosu'nda kasada kalan parayla halkın faydalanabileceği bir proje yapmak üzere yola çıkılmış ve ortaya bu kültür ve sanat merkezi çıkmış. Fakat tabii Kültür Sanat Merkezi'nin içinde müzikaller, tiyatrolar, konserler oluyor ve bunlar ücretli ve o yüzden de Galler'de büyük bir eleştiri kaynağı aslında. Halkın parasıyla neler yapılıyor, halkın parası nerelere gidiyor gibi sürekli bir eleştiri kaynağı. O yüzden de hani halkı da biraz yumuşatmak adına ara ara böyle içeride ücretsiz gezilebilecek sergiler, kültür sanat konuşmaları gibi etkinlikler de düzenleniyor. Binanın göz alıcı ön cephesinde Gallerce ve İngilizce olarak In these stones horizons sing, yani bu taşlarda ufuklar şarkı söyler yazıyor.
Millennium Merkezi'nin hemen yanında Cardiff Bay'deki en dikkat çeken yapılardan biri yer alıyor. 1897 yılında inşa edilen Pierhead binası, tarih boyunca bazı özel şirketlerin ofisi ve sonrasında da Cardiff Limanı'nın idari merkezi olarak kullanılmış. Günümüzde ise Galler Ulusal Meclisi'nin eğitim ve ziyaretçi merkezi olarak kullanılmakta. Pierhead binası bu saat kulesiyle birlikte Londra'daki Big Ben'in kızıl renkli küçük bir kopyası gibi. Pierhead binasının hemen yanında ise Galler Parlamento binasını göreceksiniz. Koy boyunca devam ettiğinizde beyaz renkli küçük bir kilise karşınıza çıkacak. Norveç Kilisesi. Bu kilise 19. yüzyılda Cardiff Limanı'na sıkça uğrayan Norveçli denizciler için yapılmış. Cardiff Bay bölgesine öğleden sonra gelmemiz tesadüf değildi tabii ki. Niyetimiz günü burada batırmak çünkü. Bu görüntüleri görünce siz de mutlaka günün bu saatlerinde burada olmak isteyeceksiniz. Güneşi batırdığımıza göre artık kafe ve restoranlar bölgesi Mermaid Quay'e geçebiliriz. Bugün hava soğuk olduğu için mekanlar boş ama biz Cardiff'e daha önce geldiğimizde hava gayet güzeldi ve burada boş masa bulmak imkansız gibi bir şeydi.
Cardiff Bay'deki gezintimizi tamamladık. Birazdan şehir merkezine geri döneceğiz ama dönmeden önce size biraz Galce'den bahsetmek istiyorum. Çünkü ben Galler'e ilk geldiğimde bu Galce kelimeleri gördüğümde çok şaşırmıştım. Hani Galler'in kendisine ait bir dili olduğunu biliyordum ama bunların İngilizcenin bir versiyonu gibi düşünüyordum. Hiç alakası yokmuş. Zaten şehirde birçok şeyin ismi tabelalarda hem İngilizce hem de Galce olarak ayrı ayrı yazıyor. Onlarda da görebileceğiniz gibi İngilizce ve Galce'nin hiçbir alakası yok ve Galce gerçekten çok garip kelimelere sahip. Yani Latin alfabesi kullanan dillere baktığımızda en garip kelimeleri daha çok böyle İskandinav ülkelerinde, işte İzlanda'da falan görmüştük ama gerçekten Galce çok ayrı bir noktadan. Benim bu Galce kelimeleri gördüğümdeki ilk tepkim şu olmuştu. Ya bu ülkede hiç sesli harf yok mudur? Ülkede sesli harf kıtlığı mı var? Ya böyle kelimeler var, böyle 7-8 harfli, hiç sesli harf yok. Ya bunları nasıl okuyacaksın, nasıl edeceksin hiç anlamamıştım. Bu sesli harf konusunu araştırdım. Durum aslında öyle değilmiş. Hatta tam tersine standart İngilizceye göre iki tane daha fazla sesli harfleri var. Yani o standart A, E, I, I, U dışında W ve Y harfi de Galce'de sesli harfmiş. Ama yine de gerçekten hem kulağa hem de göze çok garip geliyor. Şimdi Galce'nin tarihine baktığımızda da oldukça eski bir dil olduğunu görüyoruz. Kökenleri 4000 sene öncesine falan dayanıyor ve bu özelliğiyle de Avrupa'da konuşulan diller arasında en eskilerinden birisi. Yani Avrupa'da yaşayan en eski dillerden birisi Galce. Peki Gallerliler Galce mi konuşuyor? Aslında temel olarak hayır. Ülkede hala en yaygın konuşulan dil İngilizce. 2011 senesinde yapılan nüfus sayımı sonuçlarına göre nüfusun sadece %19'u Galce konuşabiliyormuş. Ama bu oran özellikle son yıllarda devletin de desteğiyle bir artış trendinde. İşte 2020 senesinde yapılan bir araştırmanın sonucuna göre nüfusun %29'u Galce konuşabiliyormuş. Hatta %16'sı günlük hayatlarında Galce konuşmayı tercih ediyormuş. Cardiff'in hemen dışında iki tane daha yer olduğundan bahsetmiştik sizlere. San Fagans ve Caerphilly. Biz bugün bu ikisine gitmedik. San Fagans'ta bugün başlayan 3 günlük bir özel etkinlik varmış. O yüzden ziyarete kapalı. Caerphilly'de ise bu hafta bir tadilat çalışması başlamış. O yüzden bir süre sadece hafta sonları ziyarete açıkmış. Ama bu bizim için bir sürpriz olmadı. Biz gelirken bunları araştırmıştık, bilerek geldik. Sadece sorun etmedik. Çünkü biz Cardiff'e daha önce geldiğimizde bu ikisine gitmiştik. Bu noktada böyle genel bir not olarak, genel bir tavsiye olarak şunu paylaşalım. Yani sadece Cardiff için değil, tüm seyahatleriniz için hani oraya giderken görmeyi çok istediğiniz bir yer, hani ben burayı görmezsem çok üzülürüm dediğiniz yerler varsa mutlaka oraları öncesinde araştırın. Son durumu hakkında bilgi alın, sonra geldiğinizde üzülmeyin. Şimdi bugün San Fagans ve Caerphilly'ye gidemedik ama önceki seyahatlerimizden birkaç fotoğrafla sizlere orayı göstermeye çalışalım. San Fagans'ta çok fotoğraf çekmemiştik ama Caerphilly'de bayağı bir fotoğrafımız var. San Fagans Ulusal Tarih Müzesi, eski dönemlerde Galler'de nasıl bir hayat yaşandığını ve Gal geleneklerini anlatan bir açık hava müzesi. Farklı dönemlerde bölge halkının yaşadığı hayatı sergileyen çiftlik evi, pastane, okul, kilise gibi 50'nin üzerinde bina bu müzede sizleri bekliyor.
Cardiff'e gelmişken Caerphilly Kalesi'ne de mutlaka gitmeye çalışın. Burası Galler'in en büyük, aynı zamanda Birleşik Krallığın ise en büyük ikinci kalesi. Su dolu bir hendekle çevrili bu kalenin etkileyiciliği kadar Caerphilly kasabasının eşsiz doğası da sizlere iyi ki buraya gelmişim dedirtecek. Madem bugün sizi San Fagans ve Caerphilly'ye götüremedik, o yüzden kendimizi affettirmek için gelin günü Cardiff Noel Pazarı'nda bitirelim.
Cardiff'te günü Christmas Market'ta kapatıyoruz. Noel pazarının olmazsa olmazlarından sıcak şarabımızı da aldık.
Cardiff gezimizin sonuna geldik. Hatta eve döndük bile biz. Şu an Bristol'dayız. Şimdi Cardiff seyahati için kaç gün gerekir? Biraz ondan da bahsedelim. Böyle güzel bir Cardiff gezisi için 2 gün ideal diyebiliriz. İşte Caerphilly ve San Fagans her birine yarımşar gün dersek, Cardiff'in kendisi de bir gün etse 2 günde gayet güzel Cardiff'i gezebilirsiniz. Umarız bu video sizler için güzel bir Cardiff rehberi olmuştur. Bir sonraki keşifte, bir sonraki seyahatte görüşmek üzere.